Bir vatandaş olarak siz ne düşünüyorsunuz? Erken seçim olur mu, olmalı mı?
Erken seçim şu anda görükmüyor. Niye görükmüyor? Ben bir siyasetçi olarak seçimlere girdim çıktım. Parti başkanlığı yaptım. Erken seçim olmaz. Erken seçim olsa Sayın Bahçeli, Sayın Tayyip Erdoğan seçimi yapar. Çünkü onlar kazanamayacak seçime seçim yapmaz. Onları iyi tanıyorum. Çünkü ben eski milli görüşçüyüm. İyi tanıyorum Tayyip Erdoğan'ı. Benim dava arkadaşım. O Beyoğlu ilçe başkanı iken, il başkanı iken ben de seçim işler başkanıydım. O uyanık siyasetçidir. Tamam mı? Çok uyanık siyasetçidir. Hatta seçime de kaybedeceği seçime de girmez. Girmez ve yapmaz da.
Sayın Erdoğan'ı iyi tanıyorum dediniz.
Evet.
Bu saatten sonra Sayın Erdoğan ne yapar? Seçime gider mi yoksa siyaseti artık bırakır mı? Çünkü normal seçim 2028'de olacak.
Evet, 2028'de normalde şimdi iki tane şık var. Bir seçim, ya seçim yapacak ilerisi için ya da ekonomiyi düzeltecek, çiftçiyi düzeltecek, köylüyü düzeltecek. Şimdi çiftçiyi düzeltmezsen, esnafı düzeltmezsen, halkı düzeltmezsen o iktidar kazanmaz.
O zaman aday olmayacak mı Sayın Erdoğan?
Bence olmaz. Bir de sağlık sorunlarından dolayı olmaz yani.
Şimdi şöyle bir durum var.
İki tane şık var.
Erken seçim olursa atıyorum 2027'de olur. Sayın Erdoğan olma hakkı var.
Var.
Ama 2028'de zamanda olursa Sayın Erdoğan anayasa gereği aday olamaz.
Evet, olamıyor, olamıyor. Evet, olamıyor. Şimdi ne yapacak? Erken seçim olması için ekonomiyi bir kere düzeltecek. Ekonomiyi bir düzeltmediği zaman yani iktidara gelmez.
Hani diyelim ki erken seçim oldu.
Evet.
2027'de. Sayın Erdoğan'ın gitme hakkı var seçime.
Evet.
Eğer ekonomik durum iyi değilse Sayın Erdoğan aday olmayacak mı?
Olsa da kaybeder. Ama bence
Ama siz dediniz ki kaybedeceği bir seçime de gitmez.
gitmez. Ben çünkü iyi tanıyorum.
Yani
Sevdiğimiz bir abimiz, kardeşimiz, tamam mı? Çok değerli bir insan. Yani ben Tayyip Erdoğan'ın kişiliğine hiçbir şey yapmam.
peki bir genel baktığınızda Sayın Erdoğan'ın seçimi değil ya siyaseti bırakma şansı ne düzeyde şu anda?
Evet. Hı.
Artık bırakmış mıdır yoksa hala sürdürme niyeti var mı?
Normalde Tayyip Erdoğan abimiz, büyüğümüz, Tayyip Erdoğan bırakmak istiyor ama yanındaki o bazı çıkarcılar orada tutmak istiyor. Anladın mı? Tutmak istiyor. Yani ben Tayyip abiyi iyi tanırım. Refah Partisi'nde benim arkadaşım. Aynı masada yemek yemiş bir insanız yani.
Yorulmuş mu biraz?
Evet, yoruldu. Bir de sağlık sorunları da var.
Ben de diyorum yani artık bıraksın yani. Zaten ülkeye yapacağını yaptı.
Bir diğer sorumuz, müsaadenizle ilginç konulara değindiniz. Avrupa Birliği, malum yıllardır Avrupa Birliği'nden bahsediyoruz. Türkiye Avrupa Birliği'ne girer mi? Bizi alırlar mı? Bu konudaki düşünceniz ne?
Ben sana bir şey diyeyim mi? Yani dünya şey olsa Avrupa Birliği Türkiye'yi almaz. Zaten kullanır. Kullanır yani. Ne yapar? Yağ atar, şeker atar. Almazlar yani.
Neye bağlıyorsunuz? Kriter olarak uzak mıyız Avrupa'dan?
Avrupa'dan çok uzağız. Çok uzağız. Avrupa Birliği'ndeki ülkeler diyor ki mesela Türkiye Avrupa Birliği'ne girerse bozukluk olur, şeylik olur. Yani onu da göz önüne alamazlar.
Bir diğer sorum, malum günlerdir Diyarbakır'da bir köyde işlenen bir cinayeti, Narin olayını konuşuyoruz.
Evet. Evet.
Bir vatandaş olarak siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Şimdi küçük 8 yaşındaki bir kardeşimiz, yani yazık oldu. Ben o konulara fazla şey yapmıyorum. Bazı konularda da siyaset vardır. Duyduğuma göre bu amcası, Narin'in amcası Hüdapar'ın üyesiymiş. Belki siyaset vardır, belki rant vardır. Yani bu işte bir şey vardır yani. Mesela devlet istese o şey 24 saatte bulur.
Failini.
Failini 24 saatte bulur. Ben bir askeriyede görev yaptığım için iyi bilirim. 24 saatte bulur. Ama işte rant var ya, çıkar var ya, tamam mı? Allah'tan korkmuyorlar ya. Allah'tan korkmuyorlar yani. Bir Allah'tan korkmayan bir toplum, o toplum toplum olmaz.
Kim ne yapmışsa yapsın ama o kızın kurban edilmesi çok üzücü.
Kurban edildi yani. Şimdi sizin çocuğunuz olsa, bu kadar 80 milyonun çocuğu olsa ne yapar? Benim çocuğum olsa ne yapar? Benim çocuğum olsa onları parçalarım ben. Ben 8 yaşındaki çocuğa ne istiyorsun? Gel benimle bir şey yap. Gücün yetiyorsa, 8 yaşındaki çocukla bir işin yok. Gel benden uğraş.
Türkiye'de asıl konuşmamız gereken konu sizce ne olmalıydı?
Ekonomi olması lazımdı. Türkiye'de şu anda konuşacağımız tek konu ekonomi olması lazımdı. Bak o kadar gençlerimiz var, işsiz gençlerimiz var, bayanlar, kardeşlerimiz var. Eve götürmeyen insanlarımız var. Çöpten sebzeleri, ekmeği toplayıp da eve götürüp de yiyen kardeşlerimiz var. Yani evet, bunları konuşmamız lazımdı.
Bunları konuşmamız gerekiyor.
Yani insanlarımız ekonomiyi konuşmuyor. Ekonomiyle uğraş. Yani Suni gündemlerle uğraşıyoruz. Yani suni gündemlerle ortalığı katıyoruz. Ama gerçek konulara önem vermiyoruz yani.
Sizce Türkiye'de Kasım 2025'te erken seçim olur mu veya olmalı mı?
Abi olmalı bence. Olmasının sebebini ben söyleyeyim. Yani görüyorsun abi zaten bir tane kolanın fiyatı olmuş abi en ucuz şekilde 40-45 liraya alıyoruz abi eskiden.
60 lira olmuş hocam.
Yani zamsız haliyle aldığımız günler bile 20-25 lirayı buluyordu abi. Şimdi ben çalışıyorum abi, evdekilere yardımcı olmaya çalışıyorum. Hem okuyorum hem çalışıyorum. Yani sadece babam çalışıyor abi evde. Babam geçindiremiyor. Bir yerden sonra da zaten normal abi zaten.
O zaman bir genç olarak biraz pahalılıktan mı yakınıyorsun?
Abi ya. Eskiden abi annem hatırlıyorum abi 1 lira veriyordu bana. Şimdiden 50 liranın altında bir şey vermiyor yani. Harçlık koyamıyor cebime.
Peki seçimle Türkiye'de olabilecek bir yönetim değişikliği sizce Türkiye'de bir rahatlama getirir mi?
Getirmez abi. 10 sene hayır getirmez. 10 sene geçmesi lazım abi ben çünkü 10 seneden daha fazla geçmesi lazım. Kolay bir şey değil abi. Kolay bir şey değil. Şimdi kim gelirse gelsin yapamaz. Yani bir tek şeylerle alakası yok. Şimdi baştakiyle alakası yok. Yani diyelim baştaki çıktı, başkası geldi. Yine düzeltemez abi. Hemen toparlanamaz. Hemen bir şey bekliyor.
Biraz zaman gerekir diyorsunuz.
Aynen abi, her halükarda.
Malum yıllardır Avrupa hayaliyle yatıp kalkıyoruz. Sizce Türkiye olarak yakın yıllarda Avrupa Birliği'ne girebilir miyiz? Bizi alırlar mı?
Biraz zor abi ya. Zor abi, çok zor. Abi enflasyonu görüyoruz. Yani enflasyon bayağı uçuşlarda ya.
Mesela demokrasi, insan hakları konusunda nasıl, ne durumdayız?
Berbatız abi. Bayağı berbatız. Hani olmayacak şekilde bayağı kötüyüz yani.
Son günlerde Türkiye'nin ana gündem maddesini hiç ummadığımız, beklemediğimiz bir narin kızımız oluşturuyor. Bu konuda bir genç olarak ne düşünüyorsunuz?
Bir kerelik idam olsun ya. Abi çok insan yani küçük çocuklarımıza bile artık şey yapmaya başladılarsa bir kerelik bir idam olsun abi. Neden ne söyleyeyim? Abi ibret olsun. Cümlete ibret olsun yani. İbret olmadan hiçbir şey olmaz.